Bugün sizlere Coversyl 5 mg 30 film tablet hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. Coversyl 5 mg nedir ve ne için kullanılır? Coversyl 5 mg, perindopril içeren bir tansiyon ilacıdır. Yüksek tansiyon, hipertansiyon, kalp yetmezliği ve koroner arter hastalığının tedavisinde kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Kan basıncını düşürerek kalp ve damar sağlığını korur. Kalbin iş yükünü hafifletir. Kalp krizi ve inme riskini azaltır. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Hamileler ve emziren anneler. Şiddetli böbrek veya karaciğer yetmezliği olanlar. Daha önce ACE inhibitörü kullanımı sonrası anjiyoödem geçirmiş hastalar. Dikkatli kullanması gerekenler. Tansiyon düşüklüğü riski taşıyan kişiler dikkatli kullanmalıdır. Böbrek hastalığı olan kişilerde doz ayarlaması gerekebilir. Potasyum takviyeleri ve diüretiklerle birlikte kullanımda dikkat edilmelidir. Şeker hastaları kan şekerini takip etmelidir. 3. Coversyl 5 mg nasıl kullanılır? Önerilen doz. Genellikle günde bir tablet alınır. Sabah aç karnına alınması önerilir. Bol su ile yutulmalıdır. Fazla doz alırsanız aşırı tansiyon düşüklüğü, baş dönmesi ve bayılma görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Baş dönmesi, halsizlik, kuru öksürük, bulantı, mide rahatsızlığı, düşük tansiyon. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüz ve dudakta şişme, kurdeşen. Böbrek fonksiyonlarında bozulma. Kalp ritim bozuklukları. Şiddetli baş dönmesi ve bayılma. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. Coversyl 5 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Diğer tansiyon ilaçları ile birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Potasyum içeren ilaçlar veya takviyelerle etkileşebilir. Steroidler, lityum ve bazı ağrı kesicilerle etkileşime girebilir. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanımı doktor kontrolünde olmalıdır.
Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. 6. Coversyl 5 mg'nin saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Ciddi tansiyon düşüklüğü, baş dönmesi, bilinç bulanıklığı, bayılma, kalp atışında düzensizlik, aşırı susuzluk hissi ve idrar miktarında değişiklik. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.